Merhaba arkadaşlar, hemen konuya gireceğim. Biliyorsunuz ki yakında yeni bir Sonic filmi çıkacak. Bu yüzden Sonic hakkında birazcık konuşmak istedim. Sonic biliyorsunuz ki çok güçlü bir karakter. Son formunda neredeyse tüm Sonic evrenindeki herkesi yenebilir. Biliyorsunuz ki savaşçı kişi Knuckles olacaktı. Bunu görmüştük. Bu fotoğrafta da bir yerini görüyorsunuz. Büyük ihtimalle Eggman bu filmde geri dönecek. Geri dönecek ve şu an ekranda gördüğünüz Metal Sonic'i geri getirecek. Bu Metal Sonic bildiğiniz gibi çok güçlü. Çok güçlü, çok güçlü. Tek kelimeyle. Aslında arkadaşlar ben bu filmde Shadow'un gelmesini daha çok bekliyordum. Yani gölge. Arkadaşlar araştırdığımda bazı kaynaklarda böyle bir fotoğraf buldum. Arkadaşlar Sonic büyük ihtimalle Super Sonic formuna gelip herkesi yenecek. Arkadaşlar gelecek film hakkında bilgi geçmek istiyorum. Arkadaşlar ve Eggman bu kadar güçlü olmasına rağmen Sonic daha güçlü. Sonic son formunda neredeyse tüm canlıları yenebilecek kadar güçlü olan bir karakter. Sonic aslında çok güçlü ama Marvel evrenindeki kadar güçlü değil. Sonic evreninden bahsediyorum. Metal Sonic de biliyorsunuz ki bu filmin baş taçlarından biri olacak. Çünkü Metal Sonic çok güçlü bir karakter ve şu ana kadar gördüğümüz birinci filmde hiç yer almamıştı. Bu yüzden büyük ilgi görecek. Sonic de son formuna gelip Metal Sonic'i yere düşürecek, parçalayacaktır. Eggman biliyorsunuz ki bu filmde kafasını yine karıştırmış ama kimin? Knuckles'ın kafasını çok karıştırmış ve onu da kötülerin tarafına çekmiş. Ama düşünüyorum ki sonradan iyi olacak. Arkadaşlar Sonic çok güçlü. Arkadaşlar size bilgi vermek istedim.